Volkswagen Polo aracımıza gündüz farı, parklar, uzun ve kısa farlar komple led yaptık. Bu aracımızın sislerinin orada sis yok, sadece gündüz farı vardır. Park lambalarını şöyle bir görelim. Çok güzel, canlı bir şekilde. Kısa farlar, uzun farlar. Evet. Komple kısa uzun. Gündüz farı farlar açılınca söndü. Kısaları alıyorum. Gayet güzel bir aydınlatma aldık. Far ayar makinesini hep söylüyorum. Far ayar makinesi olmayan iş yerinde led far uygulaması yaptırmayınız aracınıza. Buradaki ufuk çizgisini görmemiz, önümüzü iyi aydınlatsın, önümüzdeki insanları da rahatsız etmememiz lazım. Gayet güzel bir uygulama oldu. Güle güle kullansınlar. İş yerimizde bu uygulama